Adana'da uzun yıllardır faaliyet gösteren Ufuk Doyuran'a ait Televole mağazası Türkiye genelinde sekiz şubesinde enflasyona inat zam yok kampanyasını düzenledi ve birçok üründe indirim yapıldı. Adanalı kadınlarda elli liraya kazak, otuz beş liraya satılan pijama ve yüz elli liraya satılan şişme montu almak için birbirleriyle yarıştı.
Fiyatlara sürekli zam yapılıyor. Fiyatlar çok yüksek. Alım gücümüz düşüyor diye insanlardan tepkiler olduğu için biz de herkes güzel kıyafetleri çok uyguna giyinebilsin diye neredeyse bedava fiyatına ürünler satmaya başladık. Bu kampanyamız yaklaşık cuma günden beri devam ediyor. Şu anda e, mağazalarımıza tüm Adanalılar inanılmaz derecede akın ediyor. Bugün bir siviti, üç iplik, içi pamuk bir siviti, insanları gayet de sıcak tutabilecek bir siviti elli lirayla seksen lira arasında satıyoruz. Bugün bir kabanı, şişme montu yüz elli liraya satıyoruz. Herkes giyinebilsin diye, milletin bütçesi malum, bütçelere katkıda sağlayalım diye böyle bir kampanya yaptık.